Merhabalar, Eşsizliğini Kucakla Meydan Okuması'nın ikinci kaydına hoş geldiniz. Ee, İnşallah birinci kaydı dinleyip test etme şansı bulmuşsunuzdur ve sonuçlarınızı yorumlara yazabilirsiniz ya da sorularınız varsa onları yazabilirsiniz. Bu ikinci e, videonun konusu e, hayatta hiçbir şeyi değiştirip, düzeltip, geliştirmeye çalışma. Evet, size ilginç gelebilir ancak bunun eşsizliğini kucaklamakla ne alakası var? Ee, işte bu videoda onu konuşuyor olacağız. Ee, hayatta özellikle kişisel gelişimin içerisindeyseniz ya da bu dünyaya yeni giriyorsanız ya da ilk defa böyle bir şeylerle karşılaşıyorsanız e, ya da hiç bununla ilginiz olmasa dahi kendinizde şunu fark ediyor musunuz? Kendimi değiştirmem lazım. Kendimi düzeltmem lazım. Kendimi geliştirmem lazım. Şu yanlarımı törpülemem lazım. Eşimin şu yanını değiştirmem lazım. Annemin bu yanını değiştirmesi lazım. İşte X kişisinin şu yanını düzeltmesi lazım. Bunlar böyle olmamış. Bunların değişmesi, geliştirilmesi, düzeltilmesi lazım. Ee, derken buluyor musunuz? Buna bir bakın. Şimdi ikinci sorum şu. Bunu yaparken, böyle bir kafa yapısındayken nasıl hissettiğinize bir bakın. Gerçekten hayatı normal bir şekilde rahat, keyifli, eğlenceli, keşif içinde, e, oyun içerisinde güzelce yaşamak varken kendi kendinizle uğraşıp ya da başkalarıyla ya da başka bir şeylerle onları sürekli değiştirip düzeltip geliştirmeye çalıştığınızdaki harcadığınız ekstrem efora bir bakın. Ve o efor nereye gidiyor mesela? O, o bir enerji. Bu nereye gidiyor? Ben söyleyeyim size, havaya gidiyor bu. Çöpe yani. Komple. Komple havaya gidiyor. Şimdi hayatta e, bir şeyleri değiştirip düzeltip geliştirmeye alıştırılmış olabilirsiniz zihinsel olarak. Böyle kafa yapısına sahip insanlarla ya da bir toplumla yaşamış olabilirsiniz. Bu da yine bir sorun değil. Sadece fark edin. Aa, annem de böyle, aa, babam da böyle, aa, işte komşu teyze de böyle. Herkes sürekli bir şeyleri, okulda öğretmenlerim de öyle söylerlerdi. İşte şu yönü değiştirmen lazım, daha çok geliştirmen lazım kendini. Oo, bin fırın ekmek yemen lazım bunu şey yapabilmen için falan. <laughs> Ee, hayatın düzlemi, kuantumsal alan, prensipler bize şunu söylüyor. Yaratılış olarak herkes mükemmel ve tek bir enerjiden oluşuyor. Big Bang, tek bir e, noktanın parçalanarak, genişleyerek büyümesi. Evren, kainat. Kur'an-ı Kerim'de de yazıyor. Bütün bunları e, duymuşsunuzdur belki, bilmiyorum. Duymadıysanız da belki ilk defa benden duyuyor olabilirsiniz. Bütün bunlar şu anlama geliyor. Aslında yaratılış olarak zaten tamsınız. Zaten düşünceleriniz değilsiniz. Kendinizi düşünerek bulamazsınız. Örneğin bence ben böyle biriyim dediğimde ben öyle biri olmuyorum. Sadece öyle biri olduğumu düşünmüş oluyorum. Oysa ki belki de ben bambaşka biriyim. Mesela ben iyi biriyim dediğimde belki ben kötü biriyim. Belki ben gerçekten kötü biriyim. Değil mi? Bilemem yani. Bunu sadece düşünerek bulamam kendimi. Deneyimleyerek bulabilirim kendimi. Ve kendime ancak nötr bir şekilde bakarsam kendimi görebilirim, değil mi? Her şeyde bu, bu şekilde. Yani bir şeyi gerçekten görebilmek için örneğin önümde mavi bir kalem duruyor. Mavi kalem hakkında herhangi bir yargıda bulunursam, örneğin bu kalem güzelmiş, bu kalem çirkinmiş. O zaman o kalemin mavi olduğunu göremem. O yüzden kendimin zaten tam ve her şeyin tam ve mükemmel bir şekilde yaratılmış olduğunu ve her şeyin bilinç olduğunu, her şeyin bir farkındalığı olduğunu ve e, her şeyin zaten Allah'ın enerjisinin içinde yaşadığını, her şeyin zaten birbirine bağlı olduğunu, hiç kimsenin ve hiçbir şeyin birbirinden ayrı olmadığını, her şeyde bilgelik olduğunu bilirsem, e, bunu gerçekten deneyimleyerek öğrenebilirsiniz. Öğrenirseniz eğer, göreceksiniz ki değiştirip düzeltip geliştirmeye çalışma çabanız boş bir çabadan ibaret. Bu gelişmeyeceksiniz anlamına gelmiyor. Bu düzelmeyeceksiniz anlamına gelmiyor. Bu bir şeylerin değişmeyeceği anlamına gelmiyor. Bu sadece böyle bir çabaya girerek hayatı yaşamayacağınız anlamına geliyor. Çünkü hayat öyle yaşanan bir yer değil. Yani hayatın doğası buna aykırı. Hayata bakın mesela hayatınızda herhangi bir soruna. O sorunu ne kadar çok değiştirip düzeltip geliştirmeye çalışırsanız, o şeyi ne kadar çok sorun olarak görürseniz o o kadar yılan hikayesine döner. O o kadar çözülemez bir hale gelir ve onu o kadar çözemeyeceğiniz bir noktaya getirirsiniz. Neden böyle oluyor? Çünkü oyunun kuralı bu değil. Bu şekilde işlemiyor sistem. Sisteme aykırı bir şekilde davranmış oluyorsunuz. O yüzden e, kendinizin sevmediğiniz, zayıf gördüğünüz, eksik gördüğünüz yönlerinizi Hayatta üzüldüğünüz şeyleri, hayal kırıklığına uğradığınız noktaları, yerleri, kişileri değiştirip, düzeltip, geliştirmeye çalışma çabanızı tamamen bırakmanız bugünkü ödeviniz. Tamamen. Bir gün boyunca her seferinde değiştirip, düzeltip, geliştirmeye çalıştığınız her şeyi fark edip hmm, böyle yapmıyorduk. Bir saniye. Şu an bunu, bu durumu değiştirme çalışma çabamı bıraksaydım geriye ne kalırdı? Şu an bu durumu ya da bu kişiyi düzeltme çabamı bıraksaydım geriye ne kalırdı? Şu an kendi kendimi dönüştürmeye, geliştirmeye ya da bu durumu, çabamı bıraksaydım, bu fikirleri bıraksaydım, bu garip fikirleri <laughs> bıraksaydım geriye ne kalırdı? Geriye ne kalıyor? Geriye aslında bir tek siz kalıyorsunuz, olduğunuz gibi. Olduğunuz gibi siz kalıyorsunuz geriye. Başka hiçbir şey kalmıyor. Bilinç, ruh kalıyor yani. Farkındalık kalıyor. Bütün bunları fark eden kişi kalıyor. Bebekliğinizde de o vardı, çocukluğunuzda da o vardı, siz vardınız. Gençliğinizde de, lisede de, üniversitede de, şu anda da siz varsınız. Hep varsınız yani. O varlık kalıyor geriye. O varlık nasıl birisi? Şimdi ben onu değiştirip düzeltip geliştirmeye çalıştığımda kendi fikirlerime göre tanımladığım o varlığı değiştirmeye çalışıyorum. Yani bence Deniz'in şurası eksik, hadi gelin onu tamir edelim dediğimde tamamen kafamdaki saçma sapan bir <laughs> düşüncenin peşine takılıp daha da fazla büyük saçma sapan düşüncelerin içine takılıp saçma sapan bir yere gitmiş oluyorum aslında zihnimde. Kendimden acayip uzaklaşmış oluyorum. Ama durduğumda aa, zihnimin bu çabasını fark ediyorum ve arttırıyorum <laughs> dediğimde ne oluyor aslında, duruyorum. Ya ben zaten tamım. Zaten değişmeye ihtiyacım yok. Zaten gelişmeye ihtiyacım yok. Zaten dönüşmeye ihtiyacım yok. Düzeltilmeye ihtiyacım yok. Hiçbir şeyin düzeltilmesine ihtiyacım yok hayatımda. Ben varım dediğimde o varlık alanı oluyor. Ve ben varlık alanımı keşfetmeye başlıyorum. Orada durarak, onun içinde durarak, ona doğru bakarak, onu tanımaya çalışarak, ona bakarak, ona bakarsanız onu görebilirsiniz. Onun dışında bir yere bakarsanız da onu göremezsiniz yani basit bir şekilde. O yüzden eşsizliğini kucaklamak isteyen, gerçek benliğini yaşamak isteyen, gerçekten kendisini tanımak isteyen, gerçekten yaşadım ben demek isteyen, gerçekten kendisine verilen bu hayatı e, anlamak isteyen, tanımak isteyen, bilmek isteyen, deneyimleyerek bilmek isteyen, kendi ruhunu da, sistemi de, yaratıcısını da hepsini bilmek isteyen, deneyimsel olarak bilmek isteyen, ona verilen Allah vergisi yetenekleri kullanarak belki de dünyada büyük bir etki yaratmak isteyen, belki de sadece onları kullanarak yaşamdan keyif almak isteyen, kendisi olmak isteyen her insan kendisini olduğu gibi görebilmeli. İlk adım bu yani. İlk adım kendinin, kendin hakkında düşüncelerin olmadığını fark etmekle başlıyor. Ve kendin olmakla başlıyor. Varlık alanından gelerek yaşamakla başlıyor. O varlık alanında durduğunda, ona doğru baktığında ne oluyor? Ne oluyor? O doğal olarak, otomatik olarak tıpkı bir bebeğin herhangi bir oyuncağına yönelmesi gibi, tıpkı sabah kalktığımızda herhangi bir yöne doğal olarak böyle daha yarı uyanıkken hani doğal olarak bir yöne yönelmemiz gibi, tıpkı bir ağacın doğal olarak bir yöne evrilmesi gibi, doğal olarak elma vermesi gibi, mandalinadan ceviz çıkmaması gibi, mandalina tohumunun mandalina çıkartması gibi doğal olarak, karıncanın karınca gibi davranması gibi, arının doğal olarak çiçeklere gitmesi gibi, biz de <laughs> doğanın bir parçası olduğumuz için doğal olarak belirli bir yöne yöneliyoruz. İşte o yöne yöneldikten sonra durmamamız gerekiyor. Yani ben bir yöne yöneliyorum, atıyorum kitap yazmaya başlıyorum. Sonra duruyorum. Hayda. Bence ben yazar değilim. Tamam, durdum, bitti. Bence ben yazar değilim dedim ve bu fikre kapıldım ve durdum. Ama doğal olarak içimden yazmak geliyor. Ne yapacağım? Yazdım, yazdım, yazdım. E, bence bunlar bastırılmaya değer kitaplar değil. Yine durdum. Bir fikre kapıldım ve yine durdum. Kendimi keşfedemiyorum. Yani bu keşfin sürekli olması gerekiyor. Sürekli. Evlendim. Eşimle tartışmaya başladım. Aa, bu evlilik bitti bence. Durdum. E hani sevgi? Hani devam et. Yani devam etmek için evlenmedin mi? Adadın kendine. Niye durdun? Çocuk yaptın. Birkaç hata yaptın çocuğuna karşı. Bence ben iyi bir e, ebeveyn değilim. Mahvettim her şeyi. Durdum. Birisi sana hata yaptı. Bir iş kurdun. Bir şey oldu. Yanlış bir şey yaptın. Bak mahvettim her şeyi. Her şey mahvoldu. Ben biliyordum zaten böyle olacağını. Hop durdun. Hani nerede oyun? Hani keşif? Hani kendin? Hani sen? Hani vizyonun? Hani hayallerin? Hani yani kendini o kadar geliştirdin, düzeltip değiştirdin bunca sene bir sürü şey öğrendin. Hani nerede onları kendine saklamak için mi öğrendin?
Ya da belki içinde tutuyorsun zaten, hiçbir şey öğrenmedin ama zaten biliyordun doğduğunda. Hani onları, bu yeteneğini atıyorum, saz çalma yeteneğin var, şiir yazma yeteneğin var, e, hitabet yeteneğin var, politika yeteneğin var, belki finansal anlamda matematiksel zekan var. Durmak için mi geldin buraya? Buraya kimse durmak için gelmedi yani arkadaşlar. O yüzden kendimize dürüst olalım ve kendi kendimize kurduğumuz, kurguladığımız, bence ben buyum, bence ben şuyum, bence Ayşe böyle biri, bence Metin böyle biri tarzındaki düşüncelerimizi bir kenara bırakıp hem insanları tanımaya çalışalım hem de kendimize nötr bir şekilde bakalım. Bütün her şey kendimize nasıl davrandığımızla, hayatla kendimiz arasındaki ilişki ile başlıyor. Kendimizle olan ilişki, kendimiz hayat olduğumuz için kendimizle olan ilişkimizde başlıyor her şey. Ben kendime nötr bakabildiğim ölçüde diğer insanlara nötr bakabiliyorum. Ben hayatı nötr bir şekilde algılayabildiğim ölçüde diğer insanları nötr bir şekilde algılayabiliyorum. Ben kendimi nötr bir şekilde algılayabildiğim ölçüde kendime bakabiliyorum, kendimi keşfedebiliyorum, oyun oynayabiliyorum, rahatlayabiliyorum. Bir sonuç beklentisinde gizli ajandaları olan, böyle gizli bir ajan gibi e, saman altından su yürüten, insanlara karşı garip niyetleri olan birisi olmaktan çıkıp gerçekten kendim olabiliyorum. Sadece kendim olduğum için yani. Herhangi bir sonuç beklentisinde olmadan, herhangi bir şey kazanayım ben de o kazancı sağladıktan sonra öleyim ya da bunu kanıtlayayım öyle öleyim gibi saçma sapan fikirlere girmeden aslında hayatımı daha normal, daha doğal bir şekilde sürdürebiliyorum. Ama çoğumuzun zihinleri ne yapıyor? Şunu yapayım da böyle olsun. Buna, bunu, bunu alayım da beni daha çok sevsin. Bunu yapayım da şöyle şöyle bir kazanımım olsun gibi. Zihnimiz ne yapıyor? Hemen e, kendi kendini var etmeye çalışıyor. O yüzden bugünkü e, ödeviniz de bu. Bakın bakalım, hiçbir şeyi değiştirip düzeltip geliştirmeye çalışmadığınızda doğal olarak hayatınız ne yöne evriliyor? Doğal olarak siz ne yapıyorsunuz? Siz kimsiniz? Ve e, gerçekten sevdiğiniz şeyleri doğal akışınızda yaptığınızda e, bir kazanç beklentisi olmadan nasıl bir eşsizliğe sahipsiniz? Nasıl bir eşsiz yeti Allah size bahşetmiş ve sunmuş? Onu keşfetmeye doğru bakın. Hayatla oynayın. Um, ve sadece yaşayın. Değiştirip, düzeltip, geliştirilmeye hiç kimsenin ihtiyacı yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.